Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten bir model hazırladım. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi tek sırada biten güzel bir model ve hızlı ilerleyen bir model oldu yine arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri seçtim. İpim beyaz ve kullandığım boncuk da mavi renk arkadaşlar. Ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini oluşturacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 ve 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugünkü modelin tığlamasını da yine 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu. Gördüğünüz gibi yine hem zarif hem güzel hem şık bir model arkadaşlar. Bugün sizlere bunu hazırladım ve bunu anlatacağım. Bu modeli başlarken ben giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 5 tane zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi o şekilde devam edeceğim. Şöyle şunu sökmem lazım. Size göstermek amacıyla. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra 5 tane zincir oluşturuyorum. Ardından iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve önce 1 ve 2 ve 2 ve 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi 1 ve 2 tane zincir, ardından 3 tane boncuk kapatarak devam ediyorum. 3 boncuğu bağladıktan sonra yine 2 zincir. Hemen trabzanın yanından giriş yaptım. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar. Yarım sık iğne işlemiyle. Kapattıktan sonra şöyle ilmeğimi çok yani nasıl söyleyeyim? Çok hafif gevşek tutarak şu şekilde, sıkmadan, uzatmadan, şu şekilde değil, şöyle de değil, şu şekilde. Şu şekilde tutarak hemen trabzan dibinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve kapattıktan sonra aynı boyutta tutarak kapatmıyorum. 7 tane ilmek biriktiriyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Ve 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeği biriktirdikten sonra şimdi tümünü kapatacağım. Şöyle iki parmağımla ipimi tutuyorum. Tığımla aldım ve ilmeğimden çıkarttım. Ve kapattıktan sonra bir zincir, iki kez doladıktan sonra yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaparak trabzanı oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimi bu şekilde başladım. Sizlere de o şekilde göstererek devam etmek istedim arkadaşlar. Şimdi söküyorum ve daha önce yaptığım bölümle ilerleyeceğim. Hemen bir tane zincir oluşturduktan sonra iki kez doladım ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve önce 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan oluşturduktan sonra iki tane zincir ve 3 tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Aynı işlem arkadaşlar. 3 boncuğu bağladıktan sonra 2 zincir ve trabzan hemen dibinden giriş yaptım. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkartıyorum ve kapattım. Ve şu şekilde yine az önce gösterdiğim gibi ilmeğimi çok hafif gevşek tutarak 7 tane ilmek biriktireceğim. Aynı işlemle trabzanın dibinden giriş yaptım. İpimi çektim ve bir zincir çekerek aynı boyutta tutarak kapatmadım. Giriş yaptım, ipimi çektim, bir zincir ve kapatmadım. 7 tane ilmek biriktirerek devam edeceğim. Ve 7 tane ilmeği oluşturduktan sonra tüm ilmeklerimi şu iki parmağımla ipimi tutuyorum ve şu şekilde ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle değil, şu şekilde ipimi aldım, çektim ve kapattım. Kapattıktan sonra şimdi bir tane zincir öncelikle ve iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve 1, 2, 3 ve 4 kez çekerek kapattım. Şimdi 1 ve 2 zincir, ardından 3 tane boncuk ve 3 boncuk kapattıktan sonra yeniden 2 tane zincir ve oluşturduğum trabzan dibinden giriş yaptım. İpimi çektim, ilmeğimden çıkartarak yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi yine aynı şekilde ilmeğimi çok hafif gevşek tutarak devam ediyorum. 7 tane ilmek biriktirerek. Aynı şekilde giriş yapıyorum, çekiyorum ve bir zincir çektikten sonra aynı boyutta tutarak kapatmıyorum ve bununla 7 oldu. 7 tane ilmeği biriktirdikten sonra yine aynı işlemle kapattım ve bir zincir.
İki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve 1, 2, 3 ve 4 kez çekerek kapattım. Yeniden 1 ve 2 zincir, ardından 3 tane boncuk. 3 boncuğumu bırakıyorum ve 3 boncuğu kapattıktan sonra 1 ve 2 zincir, trabzan yanından giriş yaptım. İlmeğimi, ipimi alıp çektim ve ilmeğin içinden çıkartarak kapattım. Ve yine aynı işlem arkadaşlar. Aynı şekilde çok hafif gevşek tutarak yine 7 tane ilmek biriktireceğim. Aynı boyutta arkadaşlar. Ve 5, 6, 7. Şimdi tüm ilmeklerimi yine aynı işlemle çekip kapattım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi hem kolay hem zarif hem şık bir model. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şunu da bitirdikten sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Yine 7 tane ilmek biriktiriyorum. Ve ilmeğimi çok hafif uzatarak şöyle 7 tane ilmeğin tümünü aynı işlemle kapatıyorum. Bu arada kapatamadım. Evet, yine olmadı. Kapattıktan sonra bir zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Yine dörtlü trabzan yapıyorum. Ve dörtlü trabzan oluşturduktan sonra 1 ve 2 zincir, ardından 3 tane boncuk arkadaşlar. Ve 1, şunları almam lazım. 2 zincir ve hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra yine ilmeğimi hafif gevşek tutarak devam ediyorum arkadaşlar. 7 tane ilmek biriktirip o şekilde devam ediyor modelimiz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli sanırım.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor ve şu anda modelimizin tümü ütüsüz arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ve ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi oya modellerinde tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Ütülerken de benim tavsiyem nemli bir bezle ve tersten hafif bastırarak ütüleyebilirsiniz. Tüm oya modellerini daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ütülemeden bile kalıp gibi duruyor. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu modeli ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar.